Mansur, hayatını ıssız bir ormanın derinliklerinde, sadece vahşi hayvanların ve şiddetli rüzgarların yaşadığı, dev ağaçların gövdeleri arasında geçiren fakir bir oduncuydu. Bu yaşlı adamın dünyada paslı, yarısı yenmiş bir demir baltadan ve yıkık dökük bir tahta kulübeden başka hiçbir şeyi yoktu. Rüzgar, vahadaki çatlaklardan, işkence gören ruhların ıslığı gibi ıslık çalıyordu. Mansur'un yüzündeki kırışıklıklar uzun süren zorlukların hikayesini anlatıyor, işten yıpranmış nasırlı elleri ise sert ağaç kabuklarına benziyordu. Tüm bu zahmete rağmen Mansur kimseye şikayet etmedi. Her sabah, odun demetini taşıyarak, birkaç kuruşa satmak için uzun mesafeler yürüyerek köy pazarına gidiyordu. Bu para, bir somun kuru ekmek almaya bile yetmiyordu. Ama Mansur'un acısı, sefaletinde veya kemiklerini kemiren kış soğuğunda değildi. Gerçek yarası kendi evindeydi. Gençliğini birlikte geçirdiği karısı, ona artık hor görüp nefretle bakmaya başlamıştı. Onu artık eskiden olduğu gibi çalışkan bir eş olarak görmüyordu. Onda kendi sefaletinin ve dünyevi zevklerden mahrumiyetinin sebebini görüyordu. Giysilerine sinmiş talaş kokusundan şikayet eder, eve eli boş geldiğinde ona bağırır, bu sefil hayattan duyduğu hoşnutsuzluğu dile getirirdi. Çok soğuk bir günde, gökyüzü kara bulutlarla kaplıydı. Bölgenin 10 yıllardır görmediği bir kar fırtınasının habercisiydi bu. Mansur, malları satılmadığı için kulübesine erken döndü, tek bir dal bile kimse almamıştı. Titreyerek kulübeye girdi. Nazik bir söz ya da bir fincan sıcak çorba umuyordu. Ama dışarıdaki soğuktan daha çok kanını donduran bir manzarayla karşılaştı. Karısının giysilerini ve annesinden miras kalan birkaç değerli eşyasını toplayıp büyük bir bavula yerleştirdiğini gördü. Kapıda, şehrin zengin ve tanınmış kumaş tüccarını bekleyen, muhteşem bir atın çektiği lüks bir araba duruyordu. Mansur tek kelime etmedi. Şaşkın bir halde, gözlerinde yaşlar birikmiş bir şekilde duruyordu. Karısı ona sessizce baktı. Kulübenin harap olmuş mobilyalarını işaret ederek son, acımasız bir bakış attı. Sanki ona şöyle diyordu. Burası onun gibi birine layık değil, açlıktan ve yoksulluğun kokusundan bıkmış. Sonra arkasına bakmadan ayrıldı ve arabaya bindi, araba hızla uzaklaştı, sisin ve yağan karın içinde kayboldu. Ardında kırık bir adam bıraktı. Onuru ve kalbi bir anda elinden alınmıştı. Hikayemizin ayrıntılarına geçmeden önce, Mansur kaderini beklerken yalnız başına otururken, bu trajediyi dünyanın neresinden bizimle birlikte takip ettiğinizi bilmek istiyorum. Yorumlarda bize yazın. Mansur soğuk, çamurlu zeminde, zamandan habersiz oturuyordu. Dışarıda fırtına şiddetlenmeye başladı ve rüzgar, kulübeyi yerinden sökmek isteyen aç kurtlar gibi uluyordu. Kamptaki ateş söndü, odunlar bitti ve Mansur'u zifiri karanlık ve kalbini neredeyse durduracak kadar dondurucu bir soğukla baş başa bıraktı. Bu gecenin sonu olduğunu, kimsenin haberi olmadan, donarak öleceğini hissetti. Umutsuzluğa teslim oldu. Gözlerini kapattı. Ruhunun ayrılıp yılların azabından kurtulmasını bekledi. Aniden, gecenin sessizliğinde ve fırtınanın uğultusunda, Mansur kulübenin kapısında garip bir ses duydu.
Rüzgar ya da dalların kırılması değildi. Tahtaya sürtünen yüksek sesli bir tırmalama ve kazıma sesiydi. Buna yoğun bir acıyı anlatan boğuk, ağır bir inilti eşlik ediyordu. İlk başta Mansur bunun ölümün bir halüsinasyonu ya da kayıp hırsızlardan biri olduğunu düşündü. Kendini zorladı, titreyen eliyle paslı baltasını kavradı ve yavaşça kapıya doğru süründü. Kalbi gümbür gümbür atıyordu. Böylesine ölümcül bir havada kim dışarı çıkmaya cesaret ederdi ki? Elini soğuk kapı koluna koydu ve kapıyı hafifçe araladı. Ancak şimşek gibi buz gibi bir rüzgarla karşılaştı. Ama kapının önünde gördüğü şey, soğuğu, korkuyu ve hatta karısının sadakatsizliğini unutturdu. Bu bir insan değildi ya da geçici bir misafir de değildi. Tüylerini diken diken eden, dehşet ve şaşkınlıkla dolu bir şeydi. Mansur, harap kulübesinin kapısını açtı ve karşısında simsiyah kürklü bir dağ duruyordu. Bu, başıboş bir köpek ya da yolunu kaybetmiş bir evcil hayvan değildi. Aksine, insan gözünün yakından görmesinin kesin ölüm anlamına geldiği türden vahşi dağ kurtlarından biriydi. Boyu, ayakta duran bir adamın boyunu bile aşıyordu. Ayaklarının üzerinde, parlak kehribar gözleri karanlıkta iki kor gibi parlıyordu. Mansur olduğu yerde dona kaldı. Uzuvları dehşetle felç olmuştu ve titreyen elinden baltası farkına bile varmadan düştü. Ama bu vahşi yaratık saldırmadı, ölümcül dişlerini de göstermedi. Kambur bir şekilde duruyor, ağır ağır nefes alıyor, her nefes verişinde ağzından yoğun buhar çıkıyordu. Mansur bakışlarını biraz aşağı indirdi ve ormanın efendisinin neden alçak gönüllülükle kırık kapısına geldiğini gördü. Kalın, kırık bir ok kurdun sol omzunu delmişti ve kıpkırmızı kan fışkırarak ayaklarının altındaki tertemiz karı koyu, kırmızı bir gölete dönüştürmüştü. Kurt Mansur'a baktı. Bakışlarında avcı değil, umut ve umutsuzluk vardı. O sessiz anda, yaşlı oduncu kendini kurdun gözlerinde yansıtılmış olarak gördü. Bu canavarın, tıpkı karısının yaptığı gibi, onu bıçaklayıp ihanet ettiğini, kalbini ve ruhunu kan içinde bıraktığını hissetti. Mansur'un kalbi ona fısıldadı. İkimiz de yaralıyız dostum ve ikimiz de dünya tarafından terk edilip açıkta yalnız ölüme terk edildik. Mansur'un merhameti korkusunu yendi ve geri çekilerek garip misafire yol açtı. Kurt sendeleyerek, ağır adımlarını sürükleyerek içeri girdi ve birkaç gözün hala titrediği ocağın önünde yere yığıldı. Sıcak ve rahat bir şekilde, Mansur fırtınadan korunmak için kapıyı sıkıca kapattı. İnce kollarını sıvadı. Bir kase ılık su ve eski pelerininden kopardığı temiz bir bez parçası getirdi. Her an hayatına son verebilecek bir ısırık bekleyerek, temkinli bir şekilde kurda yaklaştı. Ama hayvan onun nazik dokunuşuna teslim oldu. Mansur, usta bir cerrahın becerisiyle oku çıkardı, derin yarayı temizledi ve sıkıca sardı. Mansur'un evinde sadece aşırı açlık zamanları için sakladığı küçük bir parça kurutulmuş et vardı. Ona baktı, sonra bitkin kurtu inceledi ve tereddüt etmeden ona uzattı. Kurt yemeği açgözlülükle yedi, sonra kocaman kafasını Mansur'un ayağına koydu ve derin bir uykuya dalmak için gözlerini kapattı. Böylece insan ve hayvan arasında bir güvenlik ve sadakat anlaşması kuruldu.
Günler ve geceler geçti, kurdun yarası tamamen iyileşti ama gitmedi. Bir gölgeye dönüştü. Kan, yanından hiç ayrılmayan Mansur, onunla birlikte odun toplamaya gider, onu haydutlardan ve orman canavarlarından korur, kulübesinin kapısında kraliyet muhafızı gibi uyurdu. Ama bu sır olarak kalmadı. Bazı oduncular ve avcılar, Mansur'u ormanda, itaatkar bir köpek gibi yanında yürüyen siyah kurtla birlikte yürürken gördüler. Haber köyde hızla yayıldı ve köylülerin yüreklerini korku sardı. Karısının kaçmasından sonra Mansur'un aklını kaybettiğini ve ruhunu iblislere sattığını söylediler. Onun etrafında efsaneler ve mitler ördüler. Kimileri onun cinleri kontrol eden bir büyücü olduğunu söylerken, kimileri de kurdun ona görünmeyenlerden haberler getiren kılık değiştirmiş bir iblis olduğunu söyledi. Herkes ondan uzak durdu ve pazarın kapıları yüzüne kapatıldı. Kulübesine uzaktan taşlar atıldı. Mansur her zamankinden daha fazla dışlanmış bir hayat yaşadı ama umursamadı. Kurtun arkadaşlığında, ilk düşüşünde ona sırt çeviren insanların kalplerinde bulamadığı bir dostluk ve samimiyet bulmuştu. Dolunay gökyüzünde ışıl ışıl parladığı bir gecede, büyülü gümüş bir ışıkla yıkanmış orman, çok garip bir olaya tanık oldu. Mansur, kurdun huzursuz hareketleriyle uyandı. Kurt, hem ağlamaya hem de ulumaya benzeyen boğuk sesler çıkararak ileri geri yürüyordu. Mansur'a yaklaştı, yırtık cübbesinin eteğini dişleriyle yakaladı ve onu bu geç saatte dışarı sürüklemeye kararlı bir şekilde kapıya doğru zorla çekmeye başladı. Mansur onu sakinleştirmeye çalıştı. Ancak kurt durmadı. Aksine, sanki, "Beni takip et. Çok geç olmadan görmen gereken bir şey var," der gibi kararlılığı daha da arttı. Mansur paltosunu giydi, baltasını kaptı ve karanlık ormanın derinliklerine, avcıların uzak durduğu ve ölüm vadisi olarak bilinen ıssız bir bölgeye doğru hızla koşan kurdun peşinden gitti. Mansur, adımlarının onu 100 yıldır gömülü olan kadim bir sırrı ortaya çıkarmaya götüreceğinden habersizdi. Mansur, birbirine dolanmış ağaçlar arasında bir hayalet çevikliğiyle hareket eden kurdun peşinden nefes nefese koştu. Karanlık mutlaktı, sadece çıplak dallardan süzülen ürkek ay ışığı telleriyle kırılıyordu. Bilinen orman sınırını geçtiler ve toprak çökmeye başladı. Çocukluğundan beri ayak basmadığı bir yere doğru indiler, köyün korku öykülerinde fısıldanan ölüm vadisi. Orada bütün kervanların iz bırakmadan kaybolduğu ve cinlerin insan gözlerinden uzakta orayı mesken edindiği söyleniyordu. Mansur bir an tereddüt etti, kalbi bilinmeyenin korkusuyla hızla çarpıyordu. Fakat kurt durdu ve ona döndü, gözlerinde kararlılık ve umudu harmanlayan delici bir bakış vardı. Hayvan yolunu iyi biliyor gibiydi. Sanki görünmez bir güç onu bu ıssız vahşi doğada belirli bir noktaya çekiyordu. Yaşlı adam kalan cesaretini topladı ve tek yoldaşına güvenmeye karar verdi. Çünkü başka seçeneği yoktu. Kan, kaybolmasından korkulan şey tevazuydu. Böceklerin veya kuşların seslerinin bile duyulmadığı, mutlak bir sessizliğin hüküm sürdüğü vadinin dibine ulaştı.
Buradaki hava daha ağır ve soğuktu ve kokusu eski toprakla yanmış ateş küllerinin karışımı gibiydi. Kurt, devasa, yanmış bir meşe ağacının önünde aniden durdu. Sanki uzun zaman önce yıldırım çarpmış, gövdesini ikiye ayırmış ve kömür gibi simsiyah bırakmıştı. Kurt, ağacın etrafında sinirli bir şekilde dönmeye başladı, toprağı kokluyor ve burnuyla toprağa kazıyordu. Aniden, çılgınca kazmaya başladı. Güçlü pençeleri donmuş toprağı parçaladı ve toprak ve çakıl her yöne saçıldı. Mansur onu şaşkınlıkla izledi, sonra kurdun derinliklerden bir şey çıkarmaya çalıştığını anladı. Çok beklemedi. Baltasını bir kenara attı ve kurdun yanına diz çökerek çıplak elleriyle onunla birlikte kazmaya başladı. Adamın nefesi hayvanın nefesiyle karıştı ve Mansur'un teri toprakla karıştı. Mansur saatlerce durmadan kazdı. Parmakları acıyıp kanayana kadar devam etti. Ama garip bir his onu devam etmeye zorladı. Aniden, kurdun pençeleri sert bir şeye çarptı. Çarpmanın sesi, taş sesine benzemeyen boğuk bir sesti. Kurt kazmayı bıraktı ve Mansur'a yer açmak için biraz geri çekildi. Yaşlı adam titreyen eliyle toprağı süpürdü ve paslı demir kenarlarla güçlendirilmiş eski, yıpranmış bir deri yüzeyi ortaya çıkardı. Bir sandıktı, büyük bir sandık, özenle gömülmüştü. Mansur hızla ve hevesle deliği genişletti, ta ki sandığın tamamı görünene kadar. Bu, sıradan insanların sahip olduğu sıradan sandıklardan değildi. Üzerinde eski bir kraliyet mührünün kabartmalı mührü vardı. Mansur bu mührü sadece şehirdeki valilik sarayının kapılarında görmüştü. Mansur ağır sandığı çıkarmaya çalıştı ama bunu tek başına yapamadı. Kurt yaklaştı ve sandığın yanından sarkan deri bir ipi dişleriyle yakaladı. O ve Mansur çekmeye başladılar. 1, 2, 3 ve muazzam bir çabayla sandık topraktan sökülüp yüzeye çıkarıldı. Mansur nefesini tutarak bu gizemli hazineye bakıyordu. Sandık, devasa bir demir asma kilitle kilitlenmişti. Ancak kilidin etrafındaki tahta nem ve zamanla aşınmıştı. Mansur asma kilide sert bir taşla bir kez vurdu ve çürümüş tahta parçalandı. Hayranlık ve merakla titreyen bir elle asma kilit kırıldı. Mansur ağır kapağı kaldırdı ve sandığı açar açmaz, ay ışığı altında bir ışık parlaması, Mansur'u şok içinde nefes nefese bırakan bir parıltı belirdi. Bu sadece altın değildi. Basit zihninin kavrayabileceğinden çok daha büyük ve tehlikeli bir şeydi. Mansur'un gözleri açık kutunun içindekilere dikilmişti ve gördüğü manzara karşısında nefesini tuttu. Kutu sadece altınla dolu değildi. Koca bir şehri satın alacak kadar zenginlik içeriyordu. Yüzyıllar önce ölmüş bir sultanın saltanatı sırasında basılmış eski altın dinarlar, ay ışığı altında gecenin karanlığında yükselen küçük bir güneş gibi parıldıyordu. Altınların arasında ise karanlıkta cinlerin gözleri gibi ışıldayan yeşil ve kırmızı değerli taşlar vardı. Mansur ve kurdu, yüzyıl önce haydutlar tarafından soyulan ve kanlı bir çatışmada hepsi ölen, çalınan malların yeri bilinmeyen kraliyet kervanının hazinesini bulmuşlardı. Ancak kurt, altına veya mücevherlere hiç dikkat etmedi. Nemli burnuyla kutunun kenarını kemirerek, paraların arasına gömülmüş paslı bir metal silindiri işaret etti.
Mansur fark etti. Arkadaşı hareket edince, titreyen elini uzatıp silindiri aldı. Ortasında aynı kraliyet mührü bulunan kırmızı bal mumuyla mühürlenmişti. Davul gibi vurarak, Mansur mumu kırdı ve içindekini çıkardı. Toprağın neminden etkilenmeyen, güçlü bir ceylan derisine yazılmış bir belgeydi. Mansur dikkatlice açtı ve karmaşık harflerini okumak için ay ışığına yaklaştırdı. Ve sonra onu yere yığılmasına neden olan büyük bir şok yaşadı. Bu sadece bir mesaj değil, Büyük Sultan'ın mührüyle mühürlenmiş, ebedi bir mülkiyet belgesiydi. Bu belge, sahibine Zümrüt Vadisi'ne ve çevresindeki tüm topraklara, ormana ve Mansur'u kovmuş olan köye sahip olma hakkı veriyordu. Bu belge, sultan tarafından eski prenslerden birine hediye edilmişti. Ancak kervanla birlikte kaybolmuş ve şimdi dün bir somun ekmek için dilenen fakir bir oduncunun elindeydi. Mansur ağladı. Yıllarca süren baskı ve aşağılanma için acı acı ağladı. Kendisini bekleyen kurda sakin bir şekilde baktı ve onu, ölümden dönen oğlunu kucaklayan bir baba gibi kucakladı. Tanrı, tüm insanlık onu terk ettikten sonra, vahşi bir hayvan aracılığıyla onurunu geri vermişti. Şafak sökerken Mansur köye dönmedi, altın ve mücevherlerle dolu bir kese aldı ve belgeyi içine koydu. Yırtık cübbesini çıkardı, kutuyu kapattı ve dikkatlice yeniden gömdü, yeri koruması için kurdu bıraktı. Mansur, 2 günlük bir yolculukla büyük şehre, başkente doğru yola koyuldu. Şehre bitkin bir halde vardı ve halka perişan bir dilenci gibi göründü. Ancak doğrudan tüccarların en lüks hanlarından birine gitti. Muhafızlar onu geri çevirmeye çalıştılar. Ancak o tek bir altın dinar çıkardı ve ayaklarının dibine attı. Yüz ifadeleri küçümsemeden şaşkınlığa ve saygıya dönüştü. Mansur içeri girdi ve en güzel ipek işlemeli elbiseleri satın aldı, yıkandı, misk ve amberle parfüm sürdü, saçlarını kestirdi ve sakalını düzeltti. Banyodan bambaşka bir adam olarak çıktı. Varlığı büyüleyiciydi, sanki yoksulluk ona hiç dokunmamış gibiydi. Mansur yüksek mahkemeye gitti ve başyargıç ile görüşme talebinde bulundu. Eski kraliyet belgesini sunduğunda, salon fısıltılarla doldu. Belge, uzmanlar ve tarihçiler tarafından incelendi ve mühür ile mürekkebin orijinalliği doğrulandı. Ciddi bir sahnede, başyargıç ayağa kalktı ve herkesin önünde şunları ilan etti. Mansur filanca kişidir. Vadinin topraklarının ve üzerindeki her şeyin, boynuzdan çiftliklere kadar, meşru ve tek sahibiydi. Mansur, yetkisini kanıtlayan yeni bir belgeyle mahkemeden ayrıldı. Artık zayıf bir oduncu değil, bölgenin en zengin adamıydı. 4 safkan Arap atı tarafından çekilen kraliyet siyah bir araba satın aldı ve sert muhafızlar tuttu. Ama yoldaşını unutmadı. Hazinenin ve kurdun alınması için savaş arabasının derhal ormana, ardından da o baskıcı köye gitmesini emretti. Kalbi, Tanrı'ya duyduğu şükran duygusu ve kendisine ihanet edenlere tarihin asla unutmayacağı bir ders verme arzusuyla kaynıyordu. Mansur'un alayı öğlen vakti köydeki misara ulaştı. Sıradan bir giriş değildi, temelleri sarsan bir deprem gibiydi. Hayat tamamen durmuştu.
Yerliler, daha önce hiç görmedikleri muhteşem kraliyet arabasını, aşılmaz bir duvar gibi muhafızlarla çevrili halde görmek için evlerinden ve dükkanlarından dışarı akın ettiler. Araba, Mansur'un çok düşük bir fiyata odun sattığı ve aşağılanmaya katlandığı ana meydanda durdu. Arabanın kapısı açıldı ve altın işlemeli bir cübbe ve ona sultanlara yakışır bir saygınlık kazandıran uzun bir sarık takmış bir adam dışarı çıktı. Herkes nefesini tuttu. Bu Vali Emir Abir miydi? Adam başını kaldırdı ve Mansur'un yüzünü gördüler. Evet, Deli Mansur. Zavallı oduncu Mansur. Ama gözlerindeki bakış farklıydı. Artık kırık değil, kılıç gibi keskindi. Ve yalnız değildi. Arabanın diğer tarafından, devasa siyah kurt fırladı ve efendisinin yanında gururla durarak, en güçlü adamları bile korkudan titretecek bir bakışla kalabalığa baktı. Köy muhtarı titreyerek durdu ve açıkça ikiyüzlü sözlerle Mansur'a yaranmaya çalıştı. Ancak Mansur onu susturmak için elini kaldırdı. Sonra yardımcılarından birine kraliyet fermanını okumasını işaret etti. Yüksek mahkemenin emriyle, bu toprakların ve üzerindeki her şeyin mülkiyeti Bay Mansur'a geri döndü. Kalmak isteyen ya kira ödemeli ya da ayrılmalıydı. Haber yıldırım gibi çarptı. Hor görülenler efendi, kibirliler ise hizmetkar oldu. Bu şaşkınlığın ortasında, kıyafetleri yırtık ve yüzü solgun, acınası bir kadın ortaya çıktı. Mansur'un karısıydı. Zengin tüccar, kocasının kaderini öğrendikten sonra onu terk etmişti. Hayal kırıklığının ağırlığını sürükleyerek geri döndü. Ağlayarak Mansur'a koştu ve ayaklarının dibine diz çökerek ayakkabılarını öptü. "Affet beni, kocam," diye ağladı. "Sevgilim, aramızdaki üçüncü kişi şeytandı. Sadece sabrını sınıyordum. Seni seviyorum ve asla seni terk etmeyeceğim." Mansur ona ölümcül bir sakinlikle baktı. Ne kızdı ne de bağırdı. Sessizliği, herhangi bir kelimeden daha güçlüydü. Kurt bir adım öne çıktı ve yüzüne doğru hırladı. Bu hırıltı onu dehşete düşürdü ve yerde sürünerek geri çekildi. Mansur kemerine uzandı ve küçük bir altın torbası çıkarıp, bir köpeğe kemik atar gibi ayaklarının dibine fırlattı. Bütün köylülerin duyabileceği bir sesle ona, "Bu para, seninle geçirdiğim boşa harcanmış yılların bedeli. Al ve istediğin yere git. Kalbime gelince, bu hayvanda senin kalbinde ya da tüm insanlığın kalbinde bulamadığım bir sadakat ve merhamet buldu," dedi. Mansur döndü ve arabasına geri döndü, kurt da yanında sıçradı. Yola çıkma işaretini verdi, karısını altının üzerinde ağlarken, pişmanlık kalbini kemirirken bıraktı. Köylüler ise ellerinde olan, şüpheleri ve kalplerinin katılığı yüzünden kaybettikleri hazineye özlemle bakıyorlardı. Mansur, hayatının geri kalanını şehrin ikiyüzlülüğünden uzak, Zümrüt Vadisi'nde inşa ettiği sarayda geçirdi ve hiç kimseyle dostluk kurmadı. Tek yoldaşı sadık kurduydu. Geçimin Tanrı'nın elinde olduğuna ve iyi işlerin, vahşi hayvanlarla bile yapılsa asla boşa gitmeyeceğine inanıyordu.